Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz herkese. İyi akşamlar. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş piyasa kapanışını değerlendirelim. Borsa İstanbul yine bugün ekside dokuz bin iki yüzün de altına indik. Bir miktar ihlal başladı. Ama sekiz sekiz yüz sekiz beş yüz aralığının da üzerindeyiz. Burası biliyorsunuz destek hattı. Güçlü bir şekilde de tutuyor. Yurt dışı piyasalara baktığımızda orada da aslında çok da iyi bir hava olmasa da S and P beş yüz ve Dow Jones'un yukarı yönlü hareket eğilimi devam ediyor. Orada da dirence geldik. Şu an S and P beş yüzde beş dokuz yüz altmış, kabaca altı bin seviyelerini takip ediyoruz. E, riskli varlıklara yönelimin güçlenmesi için bir önceki güçlü tepelerin aşılması gerekiyor ve güzel bir şekilde toparladı. Bizdeki problem işte S and P, Dow Jones bunlara, e, Nasdaq bunlara baktığımızda e, uyum sağlayamamamız gördüğünüz gibi. Bizde biraz daha siyasi olayların etkisiyle işte tekrardan faiz artırım e, sürecine girilmesiyle birlikte e, döviz rezervlerinin erimesi e, piyasaya olan e, güven algısını zayıflattı. Yabancı e, yatırımcı girişinin de önüne bir set daha çekmiş oldu. Şimdi bugünlere geldik ve Merkez Bankası artık geri vites yapmaya hazırlanıyor. Mayıs ayı itibariyle aylıkta yüzde iki enflasyon bekleniyor. Ee, şöyle baktığımda da yıllıkta da enflasyonun yüzde otuz altı nokta bire gelmesi bekleniyor. E, bu duruma bakınca da Haziran ayında faiz indirimi tamam vaziyete göre, bu beklentiye göre olacak. Temmuz'u zaten kesin gözüyle devam ediyoruz bu döngüye. Ama Haziran'da bir sürpriz olur mu olmaz mı? Olur. Yani faiz indirimi olur. Olması gerekiyor. Yani rakama baktığınızda faiz ve enflasyon arasındaki rakam e, pozitif olarak karşımıza duruyor. Çünkü pozitif faiz veriyoruz. E, enflasyonu da baskı altına alıyoruz ama piyasada iyice daraldı. Sıkışmaya e, giderek e, yüz tuttu. Hazır yaz sezonu da geldi, turizm de açıldı. Artık piyasanın biraz canlanması gerekiyor diye düşünüyorum ve merkezde adımını atacak. Şimdi bu durumda hisselerde de artık önemli destek bölgelerine geldi. Tabii bazı hisselerde halen yüzde beş, yüzde yedi, yüzde ona varan geri çekilme alanları var. Burası alsat yapılacak alan değil. Bunları biliyorsunuz. Hisse özellerde de değerlendiriyorum. Bugün itibariyle de yine hem kripto para analizi, ana, e, özel analizi hem de hisse özel analizini de belirttim. E, katıl butonunda bildiğiniz gibi izlemeyen arkadaşlar varsa izlesin. E, bu önemli analizleri de kaçırmayın. Ki kripto paralarda da tarihte bir görülmemiş mega rally yaşayacağız. Bunu size heyecanlandırmak için işte buraya gelin izleyin gibisinden diye söylemiyorum. Biliyorsunuz bugün gerekçelerini de bugün anlattık. İşte A B D borsalarıyla, Bitcoin dominansıyla alakalı, Fed'in döngüleriyle alakalı kripto para piyasasının e, nasıl şekil aldığını, nasıl şekil alması gerekiyor. Yani riskli varlıklara para akışının nasıl entegre edildiğini zaten anlatıyorum. Bu videoda sadece bunun üzerinde durarak anlattık.
Ve bizi bekleyen o mega rally'nin adım adım takibini yapmaya devam ettik. Bilginiz olsun. Hisse özelde de aynı şekilde Temmuz öncesi son fırsatlar arkadaşlar bunlar. Belki Temmuz'a bile kalmayacak. E, Haziran'ın ortası gibi borsada da o beklediğimiz hareketi agresif bir şekilde göreceğiz. Çünkü bu kadar baskının sonrasında aşağı yönlü ufak tefek teknik hareketler de olsa yukarı agresif dönüşlere hazır olmamızda fayda var. Dolar T L'ye geldiğimizde burada da otuz dokuzun üzerinde artık kırka doğru açılmaya başladık. Gördüğünüz gibi otuz dokuz sekiz seviyelerindeyiz. Ee, gidiyoruz, yukarı doğru gidiyoruz. Zaten kontrollü bir ilerleyiş. Faiz indirimin etkisiyle kırk iki hızlı bulacağız gibi duruyor. Göstergelerimiz zaten momentum yüksek. Dinlendi de günlükte, haftalıkta. Özellikle günlükte bayağı bir alan açtı. Ee, o yüzden bir kırk beş kırk sekiz bantlarını zorlayıp oralarda bir dinlenme isteğine girmesi mantıklı olacaktır. Ee, bu tarafta da enflasyonist baskıyla birlikte bir mücadele iyi verildi diye düşünüyorum. Merkez Bankası kuru baskılama görevini başardı ama bunun etkisi tabii borsaya sirayet etti. Yani özellikle e, ihracat yapan firmalara, elinde döviz bulunduran, döviz yükümlülüğü olan firmalara e, biraz enflasyon muhasebesi sebebi, e, enflasyon muhasebesinin etkisiyle de e, negatif sebepler verdi. Bunu da takip ettik. Vermeye devam ediyor. Bu bir kısa bir süre daha devam edecek. Çünkü kurulu olan mücadele devam ediyor. Bunu unutmayalım. Altın tarafına baktığımızda o tarafta ne var dersek, şimdi bir belirsizlik tekrardan yönünü aşağı doğru büktü. Trump'ın e, geri vitesiyle Avrupa'ya yüzde elli tarife geri vitesiyle birlikte süreci e, öteledi. Tamamen piyasayı manipüle ediyor gördüğünüz gibi ama biz teknik üzerinden yola devam ettiğimiz sürece bir problem yok. Şimdi üç bin yüz altmış beş dolar seviyelerini takip edeceğiz ons altında. Gidişat buraya doğru gidiyor. Momentumu düşürdüler altında. Bu altının negatif yönlü seyrini destekliyor. Yüksek bir momentum yok altında. Ama tepki hareketleri sert olduğu için, çünkü düşüşler de tepki anlamında sert. O yüzden bunun sonrasındaki tepki yükselişler de sert oluyor ve yatırımcı havaya giriyor. Hemen modunu yükseliş moduna çeviriyor. Hayır, öyle bir durum şu an için gerçekleşmiyor. Çünkü tepe seviyeleri düşüyor. Bakın zirve seviyeleri düşüyor. Bu da bize ne anlatıyor? Dip seviyelerinde bir değişiklik var mı? Evet, burada düşüyor. Ha, o zaman bir kanal hareketi gibi durum oluşuyor burada. E, dengeli bir düşüş, yani dikine bir düşüş değil de dengeli bir düşüş. Yani bir zikzak yaparak bu şekilde Trump'ın bu tarife belirsizliği, bu geri viteslerle birlikte bir denge noktası oluşturma çabasını altında bu şekilde bir seyirle e, izliyor. Çünkü altın belirsizliği, savaş ortamını, gerginliği bunları seviyor. Bunlar olmadığı sürece e, yönünü aşağı doğru çeviriyor ve Trump'ın arada bir dengesinin bozulmasıyla birlikte böyle kanal hareketi içerisinde ve kanalın altını üstünü sık test etmesiyle birlikte büyük piyasa oyuncuları tabii buradan parayı vuruyor. Şekil belli, yani az çok netleşiyor zaten gördüğünüz gibi. Anlatmaya da gerek var mı diyeceğim ama anlatıyoruz zaten. Siz de bunları bence artık analiz etmelisiniz. Kur tarafı gram tarafında çok destekleyici değil. Ufak ufak yukarı yönlü hareketler sergiliyor. Orada kanal biraz daha böyle yataya yakın bir kanal. Burada da dikine bir düşüş beklemiyoruz. Çünkü onsta da artık böyle bir düşüş eğilimi, böyle bir düşüş havası haiz değil çünkü. Şu baskılı nokta burada da bu şekilde. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı kanal burada da bu şekilde şekillenecek herhalde. Bu gidişata göre. Yani böyle giderse çok fazla bir salınım olmaz. üç yedi yüz, üç sekiz yüzlerde dengeleniriz. Ama ani olumlu haber akışları mesela e, Ukrayna ile Rusya anlaşamıyor mesela. Burada bu grafiğin böyle şekillenmesindeki sebep de bu. Biraz da tabii Trump'ın tarifelerdeki dengesizliği, işte bir iyimser konuşuyor, bir dengesiz konuşuyor, negatif konuşuyor. Altında böyle biraz güçlü duruş havasında aşağı gidişini böyle biraz nazlı seyrettiriyor. Şu anda böyle sakin, e, pek altın yatırımının doğru seçenek olmadığı bir noktadayız. Çünkü aşağıdan gelen bu trend de eğer bozulursa, yani kabaca buraya biz üç sekiz yüz diyelim artık, üç yedi yüzden üç sekiz yüze ulaştık. Bura takip edilecek. üç yedi yüzün altında güzel fırsatlar verir. Ama çok istikrarlı mı derseniz, evet, yardımcı araçlar istikrarlı diyor. Yani ben giderim diyor aşağı doğru, daha alanım var diyor. Momentumu da düşürdüm diyor. Haftalıkta da R S I yetmişin altında henüz kalıcılıklar göremedik. Bu da bizim için önemli. E, halen orada da pozitif duruş var. Ve en önemlisi aylıkta da şu R S I doksanların üzerinde kalıcılığımız bir türlü geçmedi. Yani momentum hep yüksek kalıyor. Aslında tehlikeli bir ilerleyiş zaten. Fiyat grafiğinde de görüyorsunuz. Ve doğal olarak yatırımcının üzerinde de şu baskısı oluşuyor. Altın hep yükselecek, hiç düşmüyor. İşte en ufak düşüşü olsa da işte Trump böyle konuşuyor. Adamın niyeti belli ya da Putin'in niyeti belli işte ya da başka dünya genelinde jeopolitik riskler durum belli diyor. Adam altın almaktan vazgeçmiyor. Ama e, aldığımız altın seviyelerinin bu seviyelerde pahalı olduğunu da unutmamakta fayda var. Euro dolarda biraz değişiklik var. Yukarı yönlü şöyle biraz agresif hareketler yaptık. bir on beşleri zaten bekliyorduk. bir on altılara kadar zorladık. Biraz tekrardan bir dinlendik şöyle. Burada da tepe seviyesi düşük kaldı. Yine ikinci tepe düşük kaldı. bir on beşten sonra düştük burada da. Acaba burada da bir kanal hareketi oluşur mu? Zannetmiyorum burada. Çünkü <clears throat> çok uzun bir süre, yani iki bin sekizden bu yana bu düşüş trendinde e, bayağı bir süre var gördüğünüz gibi. Yani çok e, uzun vadede bir analiz bu. Aylık bazlı her minimum bir ayda oluşuyor.
iki bin on desek on beş on yedi yıllık trendin bozulması böyle normalde olmaz zaten. Testerenin ağababası oluyor şu anda. E, çok normal karşılıyorum ben. Arbitraj için bence bir on üçün üzerinde net aylık kalıcılıklar gördüğümüzde, ki bir ay zaten gördük, bu ayda gördüğümüz takdirde daha güçlü bir hareketi takip ederiz ama böyle bir iki ay daha buralarda oyalanacağız gibi duruyor. İşte bu bir on yedi, bir on bir, bir on aralığında böyle biraz baskılı seyrimiz olacak. Eğer arbitraj, yani elinizde döviz tutmak istiyor iseniz işte e, dolar sat, euro al mantığını şöyle iki yıl, üç yıl, beş yıl vadede değerlendirebilirsiniz. Ama çok kısa vadede arbitraj zaten mantıklı değil. Bunu da biliyorsunuz. E, bilmeniz de gerekiyor diye düşünüyorum. Sürekli olarak arbitrajdan e, çok yüksek meblağlar kazanamazsınız ve makasla zaten parayı da eritirsiniz. Ki kısa vadede arbitraj yapan çok fazla arkadaşımız var. Yani buradan ben hep dövizde kalayım, hiç T L'ye dönmeden arbitrajla e, döndüreyim, buradan para kazanayım mantığıyla ilerleyen de çok fazla var. Yani dolar al, euro sat, euro al, sterlin sat, Çin yuan al, dolar sat. Yani sürekli olarak e, pariteler arasında, para birimleri, e, döviz pariteleri arasında arbitraj yapan da çok fazla kitlemiz var. Ve bunu da yine kaldıraç kullanarak yapan çok fazla yine kitlemizde oluşuyor. Çok dikkatli olun arkadaşlar, sakin olun. Bu kadar belirsizliğin popüler olduğu bir dönemde, öngörülebilirliğin bu kadar zayıf olduğu dönemde e, paritelerde, emtialarda işte kaldıraç kullandığınızda e, on beş dakikalık, yarım saatlik, bir saatlik zaman dilimlerinde pozisyon denemeleri yapın, işlemler. Benim e, öngörüm ve e, iyi niyetimi bu şekilde size belli edebilirim. Ertesi güne ya da yarım günün üzerinde açtığı, öğlen açtınız, akşama pozisyon kapatacaksınız. Bu zaman zarfı bile sizi panik edebilir. E, yapmış olduğum yurt dışı araştırmalarında e, Avrupa ülkelerinde, Amerika ve Asya ülkelerinde ağırlıklı olarak oradaki yatırımcıların çoğunu evet çok fazla kaldıraçlı piyasalarda forex yapıyor, işlem açıp kapatıyor ama hep baktığımda, konuştuğumda, yazıştığımda, çok da yazışıyorum bu arada, soruyorum. beş dakikalık, on dakikalık, on beş dakikalık grafiklerde kısa vadeli analizlerle e, trade ediyorlar ve bunu değerlendiriyorlar ya da yarım gün en fazla. Yani ağırlık olarak ortalama on beş dakika arkadaşlar, bilginiz olsun. Biz tabii e, biliyorsunuz yiğitliği severiz, herifliği seven bir milletiz. E, kabadayılığı da severiz ama para piyasalarında kabadayılık olmaz. Bunu biliyorsunuz, hırs olmamalı. E, ben bakıyorum üç gün, beş gün, bir hafta pozisyon tutanlar var mesela. Sürekli olarak taşıma maliyeti ekleniyor. Arkadaşlar yani bir yerde bir şekilde o pozisyonu çok uzatmadan, yani eğer tabii e, vadeli piyasalarda işlem yapmıyor iseniz, yani tarih belirleyip pozisyon açmıyor iseniz Forex'te Bu tarz sancılı işlere ulaşmayın. Yani bulaşmayın. Kendinizi de zorlamayın. Psikolojinizi de bozmayın. Şu anda bu detayı da verdikten sonra bugünü sonlandıralım. Bir cuma kapanışımız gelsin. Hafta sonunda aylık kapanışları değerlendireceğiz. Çok kıymetli bir aylık kapanış geliyor diye hesap ediyorum. Ee, ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.